Babatorik.
Herkese merhabalar. UEFA Avrupa Ligi yarı finallerinde artık e, finale gidecek takımlar belli oluyor. Bu maçlardan birisinde de Chelsea Basel'le karşılaşacak. Diğer taraftan e, Benfica Fenerbahçe maçı tabii ki bizim için çok daha önemli ama sonuçta rakibimizi de bekliyor olacağız bence. Ve burada da e, rakip olarak en güçlü aday Chelsea gözüküyor. Çünkü Basel'i deplasmanda iki bir ile geçmişti. Artık e, bu maçta da e, Andre Villas-Boas'ın ekibi e, oyuncuları rahat bir şekilde kendi evlerinde Stamford Bridge'de turu atlayacaklardır bence. Tabii burada e, Chelsea'nin eğer turu garantilemesi durumunda e, bir an önce kritik oyuncularını da de, e, yedeklere çekeceğini düşünebiliriz. Bu nedenle e, ma- maçın çok e, farklı olacağını düşünmüyorum ben. Basel de e, sonuçta kontrollü oynamaya çalışacaktır. Mümkün mertebe e, Chelsea'ye karşı e, turu kaybetse bile puan almaya çalışacaktır. E, ben bu nedenle maçın alt olacağını düşünüyorum. E, farklı bir skor olmayacaktır. Basel'de e, farklı bir şekilde yenilerek e, evine dönmek istemeyeceği için alt oynanmasını e, taraf bahsinde de Chelsea'nin kazanacağını düşünüyorum.